Ay ne güzel gülmüşsünüz. Beni niye gene buraya diktin?
İbrahim abi de öyle bir özellik var.
Nasıl?
Vallahi boğuluyordum.
Ağlarken de tuzlu su üretiyor, gülerken de.
Yemin ederim boğuluyordum.
Evet.
Bir dakika, sen beni gene saksı gibi adamın yanına İzmir git, İzmir git diye niye yolluyorsun? Bir sevdin benim İzmir.
Hayatım İzmir'e gitmişse program bitmeyecek. Adam gitmiş diyorum ben, sen anlamıyorsun.
Ha, bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel şeyler olacak bu programdan sonra, inanıyorum.
Acıyı yedikçe fenalaşıyor biliyorsun ben.
İzmir, Urfa. Bir iki, bir iki.
Olaylar değişiyor mu, bana mı öyle geliyor? Ha? Demin sen kaçırdın, kaşların ne güzel dedi İbrahim Bey
Kim?
Bana söyledi kaşlarını.
Lerzan'a. Sen de bana güzel bir şey söyle dedi.
Ben biraz saçları seviyorum. Böyle sarı bir şey karışık, kahverengi karışık.
Benim kaşım gibi.
Ne, ne derler buna?
Ama şimdi de Sabah'a
Kırçıllı mı?
Benim saçımı mı
söylüyorsunuz.
Evet.
sevdiniz? İşte röfleli.
Sanki çok sarı ya ondan.
Demin bir şey söyleyeceğim. Kaşlarımı beğeniyordunuz. Şimdi oranın saçlarına döndünüz.
Ya birinizin bir şeyini beğeneceğim yani.
Her yani herkesin bir şeyini, hepimizde var bir şeyler beğenecek.